İyi akşamlar, Ekonomik Görünüm'e hoş geldiniz. Yine tadından yenmez bir program sizleri bekliyor. Yeni haberlerimiz var, onlarla başlayalım. Mesela biz tabii Bloomberg HT ekranlarında çok konuştuk bunu bu hafta. Mevduat faizine, işte yatırım fonlarına stopaj oranı arttırıldı. 15'te 17,5 oldu. Şimdi tabii ne oldu, neden böyle oldu? Merkez Bankası'nın faiz indirimi olacaktı, onun öncesinde bu bir garip geldi herkese. Sonra bütçe açığı için bir kaynak olarak düşünüldü herhalde diye yorumlandı.
Bütçe açığından. Doğru.
Şimdi nasıl bir vergi yükü geliyor bu stopajla birlikte veya şöyle de sorabilirim, ne kadarlık bir katkı ki bu? Bu kadar mevduat sahibini biraz canını <laughs> sıkmaya değdi mi yani, öyle sorayım.
Evet. Ya tabii şimdi önemli bir katkı ama şunu da bir yani bu son %17,5'a çıktığında geçmiş dönemde bunun seyri nasıl olmuş diye bir hatırlamak istedim. Çünkü bu böyle anestezi gibi yavaş yavaş 2,5 puan, 2,5 puan, 5 puan diye sıfırdan buraya gelmişiz.
Tık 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 artıyor diyorsunuz.
Tabii hatırlarsanız bir zamanlar TL'ye dönüşüm paketi diye bir paket vardı.
Doğru.
Dövizden TL'ye dönelim diye. Bütün bu fonların faizleri, efendim işte kısa vadeli bile mevduatların faizleri %0'a inmişti 2020'lerde. Biz 2020'den 2024'ün Nisan sonuna, Mayıs başına kadar aslında bu likit fonlarda, efendim işte diğer birçok yatırım fonunda ve mevduat faizlerinde sıfır stopajla gelmişiz. Yani daha hemen şurası 2024'ün Mayıs'ına kadar.
2020 öncesi, 2020 hep sıfırmış ya.
Öncesinde sıfırmış. Yani 2020'nin öncesinde evet %10 vardı ama o tabii dövize bir kaçış olunca, dolarizasyon başlayınca TL'yi özendirmek için önce uzun vadeli mevduatlarda sıfıra indirildi. Sonra daha kısa, daha kısa vadeli mevduatlarda da sıfıra indirildi. Yani 2020-24 arasını %10 likit fonlardan mesela hareket edelim, para piyasası fonlarından %10 faizlerle, %0 faizlerle gelmişiz. Sonra bir deneme ile %7,5'la başlamışız. Her 2-3 ayda bir %7,5'tan %10'a, %10'dan %15'e, bugün de %17,5'a geldik.
17,5'a.
Aslında %15'i de piyasa geçici gibi görüyordu. Bu geriye dönebilir diye bakıyordu. Ama ilk defa böyle %17,5'ları telaffuz eder olduk. Bunun vergi yükünü düşünmeye başladığınız zaman şimdi evet kabul edelim TÜİK verilerine göre bir reel şu anda faiz var. Yani enflasyon verisinin üzerinde bir faiz geliri elde ediyor Mudiler.
Peki.
Bunu böyle kabul edelim. Onu reel faiz geliri diye kabul etsek, bu aşağı yukarı bugün işte %20 civarında verilere göre, yani %30'a yakın bir enflasyon, %50'ye yakın bir faiz öngörseniz, %20 gibi bir reel faiz kabul etseniz hala Moody'nin cebinde bir para kalıyor ama Moody bugün iki ateş arasında. Bir taraftan normal Merkez Bankası'nın faizi 250 baz puan iniyor. Öbür taraftan bu şekilde stopaj 250-250 çıkıyor. Bizi bir banda getiriyor. Ve eminim ki çok kısa zamanda bu biraz önce bahsettiğimiz reel faiz ortada kalmayacak. O zaman ne yapmış olacağız? Aslında Moody'nin ana parasını vergiliyor hale geleceğiz.
Evet.
Ortada bir reel faiz olmayınca, sıfır reel faiz kabul etseniz bile, yani vergi yükünden bahsettiğiniz için bunu söylüyorum. Böyle bir vergi yükü hiç olmayan bir vergi yükü bugüne kadar. Bu sebeple bunu geçici görmek gerekir. Başka bir çaresi yok diye düşünüyorum ama şunu da söylemeden geçemiyorum. Maalesef Maliye Bakanlığı Merkez Bankası kadar esnek değil. Merkez Bankası piyasayı kolluyor, gözlüyor. Eskiden ayda bir yapıyordu, şimdi hadi 2 ayda bir yapıyor ama sonuçta piyasaya bir esneklik bırakıyor. Maliye Bakanlığı'nın temel motivi piyasa olmadığı için o bütçeye bakıyor. Bütçe açıkları hala yüksekse bırakın indirmeyi, bu stopaj oranlarını son örnekte olduğu gibi bir anda kaldırabiliyor. Bu esnek olmama bizi maalesef bu sefer de vergi maliye politikası kaynaklı bir bu alanda küçük krizlere yol açabilir diye düşünüyorum. Maliye Bakanlığı'nın da bence para politikası izleyerek bu konuda esnek davranması gerekir.
Hı hı.
Bu oldukça tehlikeli bir araç diye düşünüyorum.
Evet, yani esnek olmaması tabii bu stopaj artışlarının kalıcı olacağı anlamına da gelebilir yani bugün bu geldiyse eğer.
Evet ama öyle olursa şimdi çok uyumsuz bir para maliye politikası olur.
Tabii, tabii.
O sebeple bunun belki de Merkez Bankası ile Bankalar Birliği ile her an paralel düşünülerek stopaj oranlarının çok ciddi bir şekilde esnek olması gerekir diye düşünüyorum.
Beyanname gözetim programı vardı. Konuşmuştuk burada da detaylarını. Bu başlatıldı. Ne kadar sonuç alındı, ne kadar verimli oldu?
Evet, yakın zamanda bunun bir Maliye Bakanlığı, hatta Sayın Bakan Şimşek bazı rakamlar verdi.
Evet.
Beyanname Gözetim Programı bu Vergi Denetim Kurulu'nun yaptığı uygulamalardan bir tanesine verdiği isim. Mesela bir tane daha bunu Nisan ayında başlatmıştı.
Bir tane daha program çıkardı. O da Yüksek Gelir Grupları Uyum Programı diye. Onu da Mayıs ayında çıkardı. Nisan ayının özelliği, Nisan ayı kurumlar vergisi beyanname ayı biliyorsunuz.
Evet.
Hatta bu yıl Mayıs'a doğru sarktı o bayram tatili nedeniyle. Nisan ayında mükellefler, yani kurumlar vergisi mükelleflerden bahsediyorum. Mükellefler henüz daha beyannamelerini vermeden önce 18 bin tane çıkan veriye göre, evet 18 bin mükellefe Maliye Bakanlığı birer yazı göndermişti.
Yazı gönderdi, evet, hatırlıyoruz.
Dedi ki efendim işte en çok rastlanan hata konuları aslında onlar. Tabii bunları yapay zeka ile bazı özel seçilmiş olan mükelleflerin verilerine, geçmiş yıl verilerine uyarlamışlar. Demişler ki sizin şu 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 noktalarda sıkça hata yaptığınızı tespit ettik. Biz sizi incelemeye alacağız eğer bunları düzeltmezseniz. İsterseniz daha beyanname verme süresi bitmeden, yani herhangi bir cezayla karşılaşmadan bunları da dikkate alarak, hani düzeltmeden öte bunları da dikkate alarak beyannamenizi verin.
Bunları düzeltin.
Çünkü verilmiş beyannamenin düzeltilmişi olur. Bunlar daha henüz beyannamelerini de vermemiş olduğu için sizi önceden uyarıyoruz. Bunu böyle verin demişler. Ve kaç tane beyanname seçmişler böyle? 18 bin mükellefe bunu göndermişler.
18.000.
Buradan 18 bin tane mükellef toplamda kurumlar vergisi matrahını 32 milyar lira artırmış. Hatta daha önce, evet hatta çarpıcı bir veri de şu.
İşe yaramış yani o uyarılar.
Geçici vergi beyannameleri biliyorsunuz önce arada veriliyor. Sonra final kurumlar vergisi beyannamesi veriliyor. Geçici vergi beyannamelerine göre zarar beyan etmesi beklenen de 1046 tane mükellef varmış. Bunlar da yaklaşık 2 kaç milyar? 2.3 milyar. Evet. 2.3 milyar kâra geçirerek kendilerini beyanname vermişler. Demek ki bu prensip olarak aslında olumlu sonuçlanmış bir çaba olmuş. Onu da kısaca ismini söylemişken bahsedeyim. Bir de Mayıs ayında yüksek gelirli mükelleflere yönelik birer mektup gönderildi. Orada da büyük şirketlerin ortakları hedeflenerek özellikle şu içerikli temelde, ya bakın sizin işte ortağı olduğunuz firma kar dağıttı. Siz de bunları beyan etmemiş olabilirsiniz. Çünkü kar dağıtımından biraz stopaj yapılıyor ama siz de nihai beyannameyle tekrar onların beyanını veriyorsunuz. Bu gibi gene birkaç tane alana dikkat çekerek yani biz sizin harcamalarınızı izliyoruz, gelirlerinizi izliyoruz, arasında birbiriyle uyumsuzluk görüyoruz. Bunları isterseniz artık beyannameler de verilmiş durumda, düzeltin. Yoksa da biz sizi vergi incelemesine tabi tutacağız diye çok tartışma yaratan mektuplar aldılar şahıslar.
Ve bu tabii ya bu nereden buldun yasası yok, bu neye göre bu yazılar geliyor falan gibi serzenişlere de sebep oldu. Bu programın sonucu henüz açıklanmadı. Hala devam ediyor izaha davetler, izaha davete cevaplar vesaire. Eminim birkaç ay içinde bunun da sonuçları açıklanacaktır. Bunun gibi rakamsal bir şeyi belki böyle bir programda yine konuşuyor olacağız.
Yani sonuç alınabiliyorsa çok güzel gerçekten. O ilk söylediğiniz önemli bir hani U dönüşü yapılmış orada.
Evet.
O uyarı dikkate alınmış.
Yani rakamlar çok büyük değil ama niyetler evet, yani bu U dönüşlerini görmek demek ki ikna edici, heves verici olsa gerek.
Evet, evet. Yani bundan sonrası için de güzel yani eğer bu alışkanlık devam ederse böyle daha dikkatli o beyannameler verilirse herkes için daha hayırlı olur tabii ki.
Evet. Hı hı.
Diğerini de merak ediyorum doğrusu nasıl bir sonuç çıkacak.
Evet, evet ben de.
Onu da inşallah konuşuyor oluruz. Taksiciler POS cihazlarında çok komisyon alınıyor diye ağlıyorlar.
Evet.
Haklılar mı?
Turizm sektörünün bir başka bacağı taksiciler.
Orada derdimiz çok yine.
Çok komisyon alınıyor gerçekten. Ben de şahit oldum birkaç kere.
Öyle mi? Neden öyle? Artık kredi kartı kullanılmayan bir yer yok ya. Ne kadar zamandır da kullanılmıyor.
Yani böyle %10'un 11'in üzerine falan çıkıyor tabii.
Oo, çok fazlaymış hakikaten.
Yani mesela işte geçenlerde Antalya'daydı galiba, havaalanından bir yere gittim. Oradaki tatil köylerinden bir tanesine gittim.
<laughs>
900 lira gösteriyordu. Kredi kartı varmış. Sırf denemek için dedim, kredi kartını verdim. Bir anda 1080 liraya mı 1060 liraya mı öyle bir şeye çıktı rakam.
Bankanın aldığı komisyondan bahsediyoruz.
Tabii sonra da şey aldım, slipi aldım, baktım bu niye artmış diye, orada açıkça yazıyor. Yani taksi ücreti, hizmet bedeli falan diye ayrıca yazıyor. Sonra ben de merak ettim bu niye oluyor diye, biraz baktım, okudum falan. Gerçekten perakende sektöründe ortalama maksimum %4-4,5'lara varırken kredi kartı komisyonları buralarda %10'u 11'i falan buluyormuş.
Hı hı.
Sebebi, birkaç sebebi var. Biz bunu peki niye konuşuyoruz? Bir sebebi de vergi çünkü bunun.
Peki.
Aslında bu noktada da editörümüze teşekkür edeyim. Bazen böyle geçen defa konuştuğumuz bahşiş konusundaki gibi, buradaki gibi vergiyle direkt ilgili görünmeyen ama altında vergi yatan konuları güzel süzüyor, bizim önümüze koyuyor.
Hı hı.
Biz de onu değerlendirmiş oluyoruz gerçekten.
Evet, Aydıncığıma teşekkür ediyoruz.
Benim de bu vesileyle ilgimi çekti buradaki vergi konusu.
Hı hı.
Şimdi vergi konusundan başlayalım. Taksicilerin çoğu basit usulde vergilendirmeye tabi. Bu ne demek?
Peki.
Defter tutmuyorlar. KDV özellikle ödemiyorlar. KDV mükellefiyetleri yok. Yani sizin taksiciye nakit olarak verdiğiniz paranın içinde KDV yok. Ondan götürüp bir KDV yatırmıyor.
Neden?
Yani kanun öyle düzenlenmiş. Öyle olunca taksici nakdi tercih ediyor tabii. Diğer taraftan defterde tutmadığı için yılda bir kere bir beyanname veriyor. Belli miktarı Kanun sınırlamış durumda basit usulde vergiye tabi tutulacak mükellefleri. O tutarları da aşmadığı sürece ikinci bir taksisi de yoksa ya da gerçek usulde vergiye tabi olacak başka bir vergi konusu da yoksa hayatını böyle devam ettirebiliyor ki taksicilerin neredeyse %90'ı böyle. Gerçek usule geçmemeye çalışıyorlar temelde. Öyle olunca da size verdikleri fişler aslında toplasanız bile yine o şeyi aşmıyor. Oradaki kanundaki sınırları aşmıyor. Halbuki basit bir hesap yapsanız özellikle İstanbul gibi yerlerde o sınırları aştığını görürsünüz. İşin içinde biraz da galiba bir işte popülizm de var. Şimdi vergi tarafında böyle. Halbuki kendisi gidip de bir POS cihazı doğrudan bankadan alsa aslında taksici, belki o da diğer perakendeciler gibi daha makul vergi oranlarına, pardon komisyon oranlarına tabi olacak. Ama bu sektörde araya fintech şirketleri giriyor. Yaygın bir kullanım olmadığı için bir de altyapı falan gerektiriyor. Çünkü onlar sürekli hareket halinde olduğu için Wi-Fi kullanımından tutun daha özellikli POS makineleri kullanmaya kadar. Yani bankalar doğrudan doğruya taksicilere POS makinesi vermiyor. Araya fintech kuruluşları giriyor. Fintech kuruluşlarının da hizmet bedelleri var.
Tabii.
Onlar da KDV'ye tabi. Halbuki bunlar üst üste biniyor, bize yansımaya başlıyor.
Tüketiciye yansıyor aslında günün sonunda taksiciden ziyade.
Tüketiciye yansıyor. Hatta aynen öyle, taksiciye yansımıyor. Çünkü taksici diyor ki ya ben zaten işte Ahmet'ten 900 lira ama alıyordum.
Hı hı.
Sen şimdi araya girdin 1000 liraya çıkardın. Bunu da Ahmet ödesin diyor.
Hı.
Eline de açıkça yazıp veriyorlar. Şimdi bir defa bu yasaya aykırı. Yani açıkça oraya yazmışlar ama komisyon bedeli, hizmet bedeli diye.
Evet.
Bunu komisyonu tüketiciden alamazsınız. Onun bankalar kanununda olsun, tüketici kanununda olsun yeri var. Ama burada da bir ihtiyaç ve zorlama var gördüğüm kadarıyla. Bunu taksici 900 lirasını alamazsa kullanmak istemiyor bu POS cihazını.
Hı.
Özellikle turizm bölgelerinde ve kurumsal kullanımlarda pratik oluyor. Çünkü aynı zamanda sliple belgesini de almış oluyorsunuz.
Tabii.
Şimdi burada bir açmaz var. Bunu çözmek için birkaç tane öneriler olabilir ama sorunun temelinde dediğimiz gibi bir arada fintech firmaların aracı olması. Taksicinin parasının doğrudan bankadan POS kullansaydı kendi hesabına yatacak iken şimdi önce fintech hesabına yatıp sonra buna gelmesi, arada bir bekleme süresi daha olması.
Hı hı. Hı hı.
Sonra onlar bir işte prime servis diye hemen ertesi günü ödeyebiliyorlar taksiciye. Onun için de ilave ücret alıyorlar.
Para alıyorlar, evet.
O aldıkları her ücret ilaveten tekrar işte %20 KDV'ye tabi oluyor. Banka olsaydı %5 BSMV ile yetinilecekti. Bütün bunlar birikiyor üst üste. Rekabet azlığından da dolayı bu piyasada çok fazla henüz rekabet yok, bu alana girmiş. Böyle %10-11 komisyon oranları karşımıza çıkıyor.
Dünyada bunun örneği var mı? Çünkü mesela ben yurt dışına falan da çıktığımda kullanıyorum. Hepsinde kredi kartı var. Bakmadım hiç öyle bir komisyon şeyine ama hani örneği var mı bunun acaba, biliyor musunuz?
Evet. Çeşitli ülkelerde var tabii ama bir defa şunu da söyleyelim.
Hmm.
Bu fiyatı artıran faktörlerden bir tanesi de dediğimiz gibi işlem hacminin küçük olması.
Düşük olması, evet.
Mesela bunu kooperatifler olarak çözebiliyorlar.
Ama böyle artmaz ki zaten.
Yani mesela POS makinalarını bu tür fintech şirketlerin devreye girmesi yerine büyük taksi şirketleri veya taksiciler kooperatifleri gibi firmalar devreye girip hem bankalarla çok iyi komisyon pazarlığı yapabiliyorlar.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Hem bunun taksicilere dağılımını organize edip daha hızlı bir şekilde ücretlerini almalarına sebep olabiliyorlar. Bu bir olabiliyor. İki, vergi teşvikleri konulabilir yine.
Hı.
Mesela kooperatiflere %20 KDV yerine işte sen de %1 KDV, 10 KDV öde gibi bir bu işlemlerden dolayı denilebilir. Sektör buna alışıncaya kadar bu tür teşvikler uygulanabilir gibi. Bu aslında geniş bir konu. Bu hakikaten tartışılması gereken bir konu.
Evet, gerçekten çok yönlü bir konuymuş. Evet, evet.
Benim de ilgimi çekti.
Evet.
Ve evet, sektörün sivil toplum örgütlerinin bence peşine düşmesi, takip etmesi gereken bir konu diye düşünüyorum.
Yani gerçekten çözülmesi gereken <laughs> birçok problemimiz var. Yani günün sonunda her şeyin tüketiciye yansıtılıyor olması üzücü bir taraftan.
Evet. Doğru.
Ama diğer taraftan da hani daha adaletli olması açısından sonuçta biz aldığımız hizmetlerin hepsinde KDV ödüyorsak burada da ödüyor olmamız lazım. Ama orada yani bence fintech şirketlerimiz de çok başarılılar. Onların da para kazanıyor olması lazım. Daha büyük yapıların, ne bileyim bankaların belki böyle bir anlaşmayla hani o fintechlere sunduk, oradan aldıkları hizmeti ödemesi lazım. Çünkü bizim artık nakitsiz hayatı yaygınlaştırmak gibi bir çabamız da var.
Evet.
Yani banka kartları olsun, kredi kartları olsun, değil mi? Çünkü neden? Bunlar kayıt altına alıyor her şeyi.
Hı.
Hani vergi açısından da öyle. Dolayısıyla bir taraftan bunu yaparken, hani kaş yaparken göz çıkarmak derler ya, öyle bir şeye doğru gidiyor hikaye.
Evet.
Memleketimizin ahval ve şeraitini konuşmaya devam ediyoruz. Pek iç açıcı konularımız yok gördüğünüz üzere. En son taksilerdeki POS cihazlarını ve oradan alınan komisyonların yüksekliğini konuştuk. Bayağı derin kapsamlı bir konu. Ama birazına en azından değinmiş olduk. Bir çaresi bulunur inşallah diyelim. İsmail Bey, sizinle devam edelim.
Tabii.
Bu SGK borç tecil işlemlerinde bir değişiklikler olmuş galiba. Bugünkü resmi gazetede yayınlandı. Bize anlatır mısınız ne değişiklikler oldu, kimi nasıl etkileyecek, iyi midir, kötü müdür? <laughs>
Evet, yani geçen yayınlandı. Evet, şöyle değişiklik. Şimdi normalde biliyorsunuz insanlar işte yapılandırma bekliyor vergi ve SGK ile ilgili. Bu vergi için de geçerli bu tutar.
Evet.
Şimdi yapılandırma bekliyor. Yapılandırma gelmeyince ne yapıyor? Sıkışıyor ve diyor ki ya mecbur bir şeyler yapmam lazım. O zaman 6183 sayılı bir yasa var. Ama alacaklarını yapılandırması. Bari öyle yapılandırayım da tecil faizi %4 de olsa yapılandırayım gitsin borcum taksitlendirsin diyor. Niye diyor bunu? Çünkü bir teşviklerden yararlanamıyor, işte 5 puan alamıyor, istihdam teşviklerini kullanamıyor borcu olduğu için ve yapılandırmadığı için. İşte KOSGEB kredisi kullanacak, oraya gidiyor, takılıyor. İşte ihaleye girecek, borcu yoktur yazısı alacak, oraya takılıyor. İnşaat yapmış, yapı kullanma izin belgesi alacak, oraya takılıyor. Diyor ki bunu yapılandırmam lazım. Ama yapılandırma kanunları da yok. Yani yeni bir şey çıkmamış. O zaman ne yapıyor? Gidiyor tecille taksitlendiriyor. Bu zaman da diyorlar ki ya tecil taksitlendireceksin, doğru, haklısın. Ama bana o zaman teminat getir diyor yani. Teminat. Ne getir? Para getir bana diyor. Para yoksa banka teminat mektubu süresiz getirmen lazım diyor. Yoksa hemen üzerine haciz koyabileceğim menkul ve gayrimenkullerini göster. Orada da ben fiili bir haciz yapayım, haciz yapabilecek olan diyor. Böylece ben senin taksitlendirebilirim diyor teminat göstersen. Şimdi bu tutar, burada bir tutar var, 50 bin liraydı bu uzun süredir 50 bin liraydı. 50 bin lira neydi? Teminatsız borçla, teminatsız taksitlendirilebileceğimiz tutar. Tabii 50 bin lira kimsenin borcu kalmadı. İşverenin şimdi 50 bin lira borcu yok yani, yüksektir yani. Hani 50 bin lira çok düşük, çok nadiren borç kalmıştır. Mesela 3 milyon, 5 milyon, 10 milyon belki daha fazla borcu var. Tabii teminat bulmakta çok zorlanıyor zaman zaman. Yani zaten adam piyasada sıkıntılı. Bir de teminat getir dediğinde birkaç yerden de o temiz bir gayrimenkul menkul bulması, para bulması, şey bulması, para yerine geçen şeyler bulması çok zorlaşıyor. O zaman bu tutar 50 bin liradan 250'ye çıktı bugün Cumhurbaşkanı kararnamesiyle. Yani 250 bin TL borcunuza kadar teminat getirmek zorunda değilsiniz. Bu şu demek, 250 bin borcunuz var. Hemen borç rasyonuza göre sizi 36 aya kadar, bazen 18, bazen en son 36 aya kadar taksitlendirebilir kurum. Tabii bu şu demek, mesela sizin 3 milyon borcunuz varsa da bu 250 bin lira çıkıyor. Eksi 250, 2 milyon 750 bin lira kalıyor. Yani diyor ki sen bana 2 milyon 750'nin yarısı kadar, işte 1.350, 1.375 kadar teminat getir. 250'yi muaf tutuyor. Yani teminat isterken o teminat istenmeyecek tutarı çıkarıyor borcunuzdan, onun yarısı kadar istiyor. Bu tutar 50 bin liraydı. Tabii güncel 250 bin liraya çıktı Cumhurbaşkanı kararıyla. Yani böylelikle bugün SGK'nın vergi dairelerinin kapısını vurduğunuz zaman gel benim borçlarımı bir yapılandır dediğinizde o 250 bin lira düşecek toplam borçtan. Ondan sonra borcunuzun tutarının yarısı kadar teminat isteyecek sizden. Yani biraz daha azıcık kolaylaştı ama tabii 250 ile 50 arasında sadece 200 bin lira olduğunu da söylemek lazım.
Evet.
Yine siz teminatlarınızı hazır tutun. Yani borcunuz hiç olmasın, oluyorsa da böyle güçlü gelmeniz lazım vergi dairelerine. Yani ve SGK'lara.
Şimdi SGK'ya ver.
Yani elinizde gösterebileceğiniz, kabul edilebilir banka teminat mektupları, işte gayrimenkuller ya da menkuller olmalı ki böyle biraz daha sırtınızı sağlam yaslayın koltuğa.
Ahmet Bey TÜVTÜRK'teki komisyona işaret etmiş.
Yok, yok.
Orada da biliyor musunuz oradaki durumu?
Hmm. Orada da mı aynı şekildeymiş?
Evet. Orada bilmiyorum, kredi komisyonunda Türk diyor. Kanuna aykırı olmasına rağmen kredi kartı komisyonu alınıyor diyor. Biz bilmiyoruz.
Hmm.
Ben de yani kendim yapmıyorum o işleri, bilemeyeceğim ama doğrudur.
Tabii TÜVTÜRK büyük bir kurum. O taksicilerle ilgili söylediğimiz birçok gerekçe orada yok aslında.
Yok, evet, evet öyleyse ona ayrıca bakarız önümüzdeki hafta.
Evet.
Bu teminat deyince vergi borcunda teminatsız taksitlendirme imkanı genişletilmiş, paralel.
Evet, paralel bir şey aynen orada da paralel. Şimdi onu zaten İsmail Bey güzel izah etti. Ben bir ek yapayım sadece.
Tabii, tabii.
Çok haklı. 50 bin lira bir zamanlar bir rakamdı. Artık 50 bin lira borç için kimse bir önce İsmail Bey'in söylediği çileleri çekmek istemez.
Evet.
İhaleye girememek şu bu.
Hı hı.
Sağdan soldan bulur, gene öder, gene yapar. Bu teminatsız taksitlendirebilme, tecil edebilme imkanının genişletilmesi iyi bir tabii ki gelişme. Fakat ben şu tarafa dikkat çekmek istiyorum. Bir borcu ödemezseniz aylık %4,5 kamu borcundan bahsediyorum.
Hı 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 hı.
%4,5 faiz çalışıyor. Basit faiz.
Evet.
Bu ne yapar? Yıllık %54 yapar. Değil mi? 45, 9, 54 yapar. 12 ay için %54 yapar.
Hı hı.
Tecil faizi ise %48. Yani bir sürü uğraşıyorsunuz, teminat buluyorsunuz, efendim işte vergi dairesini ya da SGK'yı ikna ediyorsunuz.
Evet.
Çünkü otomatik olarak tecil edilmiyor siz talep edilince. Gene gidiyorsunuz. Çeşitli kriterler var. Hatta vergi daireleri çok zor durumda olduğuna dair rapor getir diyor. Yeminli mali müşavirler oturuyor.
Oo.
İşte bu adam bu borcu öderse batar, ödemezse çıkar falan gibi bir rapor da yazıyor.
Hı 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 hı.
Şimdi bunun için bu %48 ile 54 arasındaki rakam çok az aslında, değmeyebilir. 36 aya kadar şey yapıyorlar, tecil ediyorlar. Faizi hesaplıyorlar, ana paraya koyuyorlar, 36'ya bölüyorlar. Bu 36 taksidin bir tanesini, iki tanesini ödeyip geri kalanını ödeyemezseniz o bir an önce üstüne konulan faizle beraber tekrar borç kesinleşiyor.
Hı
Aslında sık sık vergi aflarına, vergi yapılandırmalarına muhtaç olmamak için belki tecil müessesesinin, bu taksitlendirme müessesesinin zaten amme alacakları kanunda var.
hı hı hı.
Bence bir gözden geçirilmesinde yarar var. İki yönden. Bir, bu teminatlandırılmadan taksitlendirilebilecek rakamın daha geniş bir kapsamı kavrayabilecek şekilde büyütülmesi. Ne bileyim işte 250 binden de yukarı 1 milyon, 2 milyon gibi rakamlara getirilmesi. İkincisi de tecil faizinin normal ödememeye olan faizle arasındaki marjın daha genişletilmesi. %48 yerine %36 belki işte efendim, yani TÜİK oranına yakın, ondan bir çıt belki yukarıda bir oranla yenilenmesi. Ve evet doğru, maliyenin tecil taleplerini ciddi ciddi incelemesi, gerekene şey yapması, bu imkanı vermesi. Bence birçok belki konkordato taleplerini falan da önüne geçebilir. Çünkü konkordato ilan eden firmalar da bakıyorsunuz çok büyük aslında kamu borçları da var aynı zamanda. Yani bu taraftan bir imkan bulabilseler belki yüzdürebilecekler. Çünkü banka kredisi yok, piyasa kredisi yok. Piyasa birbirini finanse etmiyor, edemiyor artık. Devleti bu şekilde kullanmak doğru değil, fiili olarak ödemeyerek. Ama tecil müessesesini ıslah ederek bence SGK ve vergi borçlarında ihtiyacı olana kalıcı çözümler
Hı hı. Evet.
Doğru.
sağlanabilir diye düşünüyorum.
Doğru.
Peki.
Ahmet Bey çok haklı. Yani ben de evet.
Süremizin sonuna geldik İsmail Beyciğim.
Tamam, tamam.
Ama ben bunu duymak istiyorum.
Evet, tamam.
Bu güzelmiş.
<laughs> Ama çok kısacık eklemenizi yapın lütfen.
Evet.
Evet, Ahmet Bey çok haklı. Çok güzel bir konuya değindi. Bugün konkordato ilan eden birçok firmanın dediği gibi vergi ve SGK borcu çok fazla.
Hı hı.
Teminatta çok zorlanıyorlar taksitlendirmede. Bazı hükümler var kolaylaştırıcı ama yönetim kurulları kararı gerekiyor ekstra. Orada da kamu kurumlarının yeterli kolaylığı göstermesi lazım. Aynı zamanda kanunda ve ikinci düzenlemelerde revizyon gerekiyor ki bu insanlar biraz rahatlasınlar. Oraya çok takılıyorlar Ahmet Bey. Çok doğru bir konuya değindi.
Peki, çok çok teşekkür ediyorum. Her zaman doğru konulara, doğru yaklaşımlarla bizimle birlikte oluyorsunuz. İsmail Beyciğim çok sağ olun. Ahmet Beyciğim teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdiden her ikinize de iyi hafta sonları dilerim. Efendim, ekonomik görünümün sonuna geldik ama bir yere ayrılmayın. Reklamlardan sonra küresel piyasalarda haftayı birlikte kapatacağız.